Şimdi çocuklar gelelim en yakın yüzlüğe yuvarlama. Bir sayıyı en yakın onluğa ve yüzlüğe, bir sayıyı onluğa ve yüzlüğe yuvarlanabilen onlar ve yüzlüğe yuvarlarken, hayır bir sayıyı yüzlüğe yuvarlarken, pardon buraya yanlış yazmışım çocuklar. Bir sayıyı yüzlüğe yuvarlarken onlar ve birler basamağına bakılır. Bakın bir sayıyı yüzlüğe yuvarlarken ne yaparız? Onlar ve birler basamağına bakılır. Son iki rakam 50 ve 50'den büyük ise, büyük bir sayı oluşturursa bir sonraki yüzlüğe. 50'den küçük ise kendi yüzlüğüne. Çocuklar yüzlüğe yuvarlamayı bilmemiz için öncelikle yüzlükleri çok iyi bilmemiz gerekiyor. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200. Yani yüzlükleri çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yüzlükleri bilmezsek biz bunu yapamayız. Gel gelelim sayı doğrusuna. Şimdi bakın. Dedik ki 50 ve 50'den yukarısıysa. Şimdi şuraya hemen farklı bir sayı yazayım size ben. Bir şey bulayım. İşte 325 diyelim. 325 diyelim. Bakın. Bu sayı neredir zaten? Kendi yüzlüğü nedir? 300'dür. Adı üzerinde 300. Sonraki yüzlük nedir? 300. Sonraki yüzlük nedir? 400. Bakın. Kendi yüzlüğü 300'dür. Sonraki yüzlüğü 400'dür. Değil mi? Hemen ne yapıyorum? Son iki basamağa bakıyorum. Bakın 25. 50'den aşağıda mı yukarıda mı? Hemen diyoruz ki 50'den küçük. Değil mi çocuklar? 50'den küçük. 50 ve 50'den büyükse sonraki yüzlüğe, 50'den küçükse kendi yüzlüğüne. Bu 300 ne yapar? Direkt buraya yuvarlanır. Hemen farklı bir sayı yazalım şuraya. 363 yazalım. Bakın. Kendi yüzlüğü nedir yine? Bak hangi yüzlükler arasındadır derse mesela kendi yüzlüğü nedir? 300'dür. Sonraki yüzlük nedir? 400'dür. Bakın 63'e bakıyoruz. Bu nedir? Hemen 50'den büyük. Değil mi çocuklar? 50'den büyük. O zaman bu direkt ne yapar? Bir sonraki yüzlüğe 400'e yuvarlanır. Hemen farklı bir şey yapalım. Bu sayı doğrusu çocuklar. Bu arada sayı doğrusudur. Şurada hemen bir şey yazayım.
737 olsun. 737 diyelim şuralarda bir yerde. Bakın çocuklar hemen nedir? Kendi yüzlüğü nedir? 700. 700'den sonraki yüzlük nedir? 800. 700, 800. Kendi yüzlüğü 700. 700'den sonraki yüzlük nedir? 800. Bakın hemen bakıyorum. Bu 50'den büyük mü küçük mü? 50'den küçük. Duyuyorum sizi. 50'den küçük. Ne yapar hemen? 50'den küçük olduğu için hop kendi yüzlüğüne yuvarlanmış olur. Başka bir sayı daha yazalım. 783 diyelim. Mesela şuralarda bir yerde diyelim. Tamam mı? Şimdi çocuklar bu nedir? Hemen 700 ile 800 arasında. Bak kendi yüzlüğü 700. 700 ile 800. Bu yüzlük sorarsa bakın bana yüzlük. Şimdi bakıyoruz 83 50'den büyük. Hemen ne yapar? Hop bir sonraki onluğa yuvarlanır. Çocuklar şunu şu şekilde, bunu farklı bir şekilde daha anlatabilirim size. Hemen farklı bir şekilde anlatayım. Hemen şuradan boş bir kağıt bulayım. Şimdi bakın çocuklar. Aynı şeyi yapıyoruz. Mesela aynı şekilde daha yaparım. Son iki rakamı 10, 20, 30, 40 ise kendi yüzlüğüne, son iki rakamı 50 yani 49'a kadar kendi yüzlüğünü yuvarlar. 50, 60, 70, 80 ve 90 ise ne olur? Hop bir sonraki yüzlüğe yuvarlanmış olur. Bakın aynı şeyi anlattım. 10, 20 son iki rakam buysa mesela bu sayı herhangi bir rakam olabilir. Mesela işte 210, 310, 410 olabilir. Hemen yüzlüklerini buluyorum. Kendi yüzlüğüne eğer 10, 20, 30, 40, 49'a kadar kendi yüzlüğüne, 50'den şöyle 90 hatta 94'e kadar da kendi yüzlüğüne yuvarlanmış olur. Bunu iyi bilmeniz gerekiyor. Şöyle yapalım hemen. Farklı bir şey yapalım. Şöyle hemen kapatayım. Bu da değildi. Şöyle notlarımı bulmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi bakın diyor ki aşağıdaki sayıların hangi yüzlükler arasında olduğunu bulalım. Yazalım herhangi bir sayı. Herhangi 3 basamaklı bir sayı yapalım. 236 diyelim. Bakın. Kendi yüzlüğü nedir? 200'dür zaten. Bakın kendi yüzlüğü hemen sıfırlıyorum ikisini. Nedir? 200'dür. Sonraki yüzlük nedir? 300'dür. Bakın. Kendi yüzlüğünü bulmak için hemen yanındaki ikisini sıfırlıyorum. Sıfırladım. 200'dür. Şimdi 36'ya bakıyorum. 50'den küçük.
O zaman kime gider? Direkt buna gider. Anladınız mı? Başka bir sayı yazalım. 167 diyelim. 167. Şimdi kendi yüzlüğü belli zaten. Bakın 100. Kendi yüzlüğü hemen şurada belli oluyor. Kendi yüzlüğü hemen şunu püf noktasında bunların son iki rakamı sıfırlayın dedim. 100. Sonraki yüzlüğü nedir? 100'den bir 100 daha arttırırsak ne olur? 200. Yüzer yüzer gidiyor. Bakıyorum bu 67'yi hemen yuvarlak içine alırım. 50'den büyük. Ne olur? O zaman bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Başka bir sayı yapalım. 748 diyelim. Bakın aldım yuvarlak içine. Kendi yüzlüğü nedir? Bak zaten 700'dür. Ya da şöyle püf noktası dedim ki size. Yanındakileri hemen sıfırlayalım. 700. 700'den sonra 100 atlarsak ne olur? 800. Böyle yaptım. Şimdi hemen bakıyorum şu 48'i. 50'den küçük. Ne olur? Hemen 748 50'den küçük olduğu için hop 700'e yuvarlanmış olur. Başka bir sayı yapalım. 976 diyelim. 976 yaptım. Bakın kendi yüzlüğü nedir? 900'dür. Sıfırladım hemen iki sayıyı. 900'dür. Hop 100 atladım, 1000 oldu. Bakın 1000 oldu. 50'den nedir bu? Hemen 76'ya bakarım son iki rakamına. 50'den büyük. Ne yapar? O zaman direkt top diye 1000'e gitmiş olur. Çocuklar farklı örnekler de yapayım biraz. Son size bu örneklerden de yapayım. Hemen şöyle düşünelim. Ne yaparız? 284 diyeyim. Burada tek bir tane ok işareti yapayım. Bakın 200 ile bir sonraki yüzlük nedir? 300'dür. 84 nedir? 50'den büyüktür. Hemen tak diye 300 yaparım. Hemen 300 303 olsun. Bakın hemen yanındakini sıfırlarım. Bu nedir? Kendi yüzlüğü nedir? 300. Sonraki yüzlük nedir? 400. Bakıyorum 3 50'den küçük. O zaman direkt kendi yüzlüğüne yuvarlanmış olur. Başka bir şey yapalım.
409 diyelim bakın. Kendi yüzlüğü nedir? 400. 100 atlarsak 500 olur. Bakıyoruz. 09 50'den küçük. O zaman direkt 400'e yuvarlanmış olur. Başka bir şey daha yapalım. Mesela zaten kendi yüzlüğü belli oluyor. Mesela 500 551 diyelim. Bakın 551 diyelim çocuklar. Kendi yüzlüğü zaten 500. Sonraki yüzlüğü 600. Bakın 51 ne yapar? 50'den 50 ve 50'den yukarısı olacak. 50'den büyük. Direkt ne yapar? 600'e yuvarlanmış olur. Bakın kendi yüzlüğü 5, bir sonraki 6, 600. Başka bir tane yapalım. 784 yapalım. 784 olsun bakın. Kendi yüzlüğü nedir? 700. Sonraki yüzlüğü nedir? 800. 100 atladım. Direkt şunları da sıfırlayarak yapabilirim. Ne olur? 84, 50 ve 50'den büyük. 50'den de büyük. O zaman direkt direkt sonraki yüzlük 800 olmuş olur. Çocuklar bunları bu şekilde yaparak öğrenmiş olduk.